Sana şunu söyleyeyim. Mesela ben el, el hareketinden nefret ederim mesela. Yani benim mesela sevdiğim hiç kimseye kimse elini süremez. Yani böyle aa ne haber yapamazsın kardeşim. Tamam öyle aa ne haber yok öyle bir şey yok yani. Herkes elini ayağını sahip çıkacak yani mesafeli olacak. Tamam öyle aa falan istemem. Biz de sohbet ediyoruz. Ben bakıyorum bazen Allah'ım ya Rabbim bazıları ha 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 ha. Abi hiç ha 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 gülünecek bir şey yok. Yani yok. Hani <laughs> falan yaparsın hani. Bazısına bakıyorsun böyle Allah ya Rabbim. Bazen de geçen güne dedim ki ya bu insanlar nasıl gülüyorlar, ne konuşuyorlar acaba dedim. Yani ben de bir gitsem de hani böyle gülsem. Ya yok hiç gülünecek mevzu. Hakikaten yok ya. Anlamsız anlamsız ha ha ha, ha bağırma. Anlamsız anlamsız birbirine el hareketleri. Bir tane çarparsın onun eline. Kırarsın elini bak bakalım bir daha kimseye elleyebiliyor mu yani. Sonra hani adın çıkıyor dokuza inmez sekize. İsteyen ben mem- memnunum gerçi. Ya yapamazsın anlatabiliyor muyum? Belki sende öyle bir tavır var. Gülüyor musun, eğleniyor musun?